Merhaba dostlar. Bu videomuzda Aytekin ismini analiz edeceğiz. Aytekin ismini Arapça harflerle yazdığımızda elif, y, t, kef, y, nun harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 492'dir. İsmin ebcedine göre esması e, ya metin celle celaluhu değerli taşı Heliolit taşıdır. Aytekin ismiyle uyumlu isimler Suzan, Zeynep, Rahime, Ayşe gibi isimlerdir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, ee, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir. Manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti Ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. E, bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi, tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <laughs> bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar, anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <laughs> ilmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen kendilerine bir görev verilmesini seven insana biraz böyle Memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum tavırlı, duygularını karşısındakine açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar ya. Yani. Erkek olsun bayan olsun. Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır. Davranışları vardır. Bu insanla böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi, alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazıları kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlardan birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen %90'larında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir. Bu kişilerin. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar Değerli kardeşlerim, ketumdurlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler. Ticari anlamda kabiliyetlidirler. Ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Neler kitabında yazmaz. Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler, çıkışlar olan bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliğiçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim esaslıdır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim, biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz, çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmellikçi yapılarından dolayı. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. ...biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste de olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan... ...aynı zamanda da sağduyulu insanlardır akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banel bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmeliyetçi insanlardır ve çevrenizdeki insanlar ya yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler.